Her şeyin kaynağı Ygt videolarına hoş geldiniz. Bugün e, gene çok pozitif bir video. Kocaeli depremini anlatacağım. Biliyorum şu son üç video depremlerle ilgili oldu. Fakat biliyorsunuz gündem zaten deprem. E, bir Maraş depremini anlattım. O videoyu çok beğendiniz. yüz küsür izlendi. Onun altına bir tane arkadaş yazmıştı Kocaeli depremini çeker misin diye. İstanbul depreminden sonra çekeceğimi söylemiştim. Şimdi o videoyu çekiyorum. Ben bunlarla niye oynuyorum? <laughs> Şimdi detaylı bir araştırma yaptım. Onları size özetleyeceğim. E, fakat önce bir duyurum var. Yani bir de şey tekrarlamak istiyorum. Ee, ölenlere Allah rahmet eylesin. Yaralılara acil şifa versin inşallah. Ve de e, o deprem bölgesindeki kardeşlerimizin de Allah yar ve yardımcısı olsun inşallah. Ve küçük bir duyurum var. Ee, artık böyle bir sonraki video büyük ihtimalle ya eğlence ya bilgi videosu olacak. Tabi arada bir shorts video gelecek büyük ihtimalle ya yarın ya pazar günü. Ee, şey o videodan sonra böyle tepki videoları falan da çekmeye başlayacağım. Komple eleştiri kanalı olmayacak, yanlış anlamayın. Fakat gelecek bazı şeylere. Neyse çok konuşmadan videoya geçelim. Şimdi Kocaeli depremini zaten hepiniz biliyorsunuz. Ee, Süleyman Demirel yani Bülent Ecevit döneminde Türkiye'nin en büyük depremlerinden, dünyanın en büyük depremlerinden birisi. on yedi Ağustos saat sıfır üç sıfır ikide Kocaeli Gölcük merkezli yedi nokta dört Kandilli veya yedi nokta altı Amerika'nın şeysi, o U S G S diye yazıyor. kırk beş saniye on yedi kilometre derinlikte olmuştur. Kuzey Anadolu fay hattında olmuştur. Zaten Türkiye'deki depremlerin şu son yüz yıldır hepsi neredeyse Kuzey Anadolu fay hattındadır. Bazıları Batı Anadolu, çok bir azı da şu gördüğümüz gibi Doğu Anadolu. Ee, iki metre elli iki santimlik tsunami oluşmuştur. Ee, normalde şey yapılan araştırmalara göre ön on yedi bin ölü ve yaralıları tam hatırlamıyorum, eski araştırma. Sonra iki bin onda meclis raporunda, yani iki bin on meclis raporuna göre iki bin on yazmışım değil mi? Yazım çok güzel olduğu için. Evet, iki bin on meclis raporuna göre on sekiz bin üç yüz yetmiş üç ölü, kırk sekiz bin dokuz yüz bir yaralı olmuş. Tüm Marmara'da Ankara'dan İzmir'e kadar hissedildi. Ee, beş yüz beş kişi sakat kalmış. iki yüz seksen beş bin iki yüz on bir ev ve kırk iki bin dokuz yüz iki iş yeri hasar görmüş. Yaklaşık on altı milyon insan etkilenmiş. En çok ölü Kocaeli'dedir. Bak şu anda İstanbul videosuyla ilgili demiştim ya, orada etkilenenler on üç buçuk milyon. Burada Ankara'dan İzmir'e kadar hissedilmiş çok devasa bir alan, on altı milyon kişi etkilenmiş. İstanbul'un nüfusu kadar. Yani Maalesef ki İstanbul çok büyük yıkıcı olacak. O videoyu izlemediynizse izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Neyse. Ee, ilk ay, ilk altı ayda yargı ve cezalar şöyle. Kocaeli'de kimse tutuklanmamıştır. Sakarya'da beş kooperatif yöneticisi, bir müteahhit, yedi kişi tutuklanmıştır. Yalova'da yetmiş altı dava açılmış. Veli Göçer hariç hepsi serbest bırakılmış. Yani Veli Göçer şey yapılmış, hapse atılmış. Ee, illere göre ölü sayısı Bolu iki yüz yetmiş, Bursa iki yüz altmış sekiz, Eskişehir doksan altı, seksen altı, İstanbul dokuz yüz seksen bir, Kocaeli dokuz bin dört yüz yetmiş yedi, Sakarya üç bin sekiz yüz doksan bir, Yalova iki bin beş yüz dört, Zonguldak üç kişi. Ee, bu ölülerle ilgili bir şey diyeceğim. Bu iki bin ondaki rapordan önceki ölü. Bursa, İstanbul gibi şehirlerde sonra ölü sayıları değişmiş. Ee, sıfır ve beş, sıfır dört, dört nokta sıfır ve beş nokta sıfır arası çok sayıda artçı olmuştur. Şimdi, şimdi kanalını araştırmaya üşendiğim için telefondan ekran görüntüsü aldım. Araştırmaya üşendiğim için değil, pardon, yazmaya üşendiğim için. Çünkü bir sürü bir sürü yazma vardı. Şimdi iki bin ondaki rapora göre Bursa ilinde ölen kişi iki yüz elli sekiz, İstanbul'da ölen kişi beş yüz yirmi yedi, Eskişehir'de ölen kişi elli üç. Yaralı olarak diğer bölgelere gelmiş ve tedavi olurken bu illerde ölmüş. Yani aslında deprem nedeniyle Bursa'da ölen kişi on, İstanbul ilinde dört yüz kırk dört, Eskişehir'de otuz üç kişi. Yani bunlar e, bu on kişi falan dediklerim enkaz altında ölmüş, diğerleri hastanede ölmüş. Maalesef ki. E, iki bin on yılında yayınlanan meclis kararında raporu, meclis araştırması raporu on sekiz bin üç yüz yetmiş üç can kaybı olarak güncellenmiştir. Şimdi tarihçesine baktığımızda yakın tarihte bu bölgede Adapazarı üssü olmak üzere bin dokuz yüz kırk üç, bin dokuz yüz elli yedi ve bin dokuz yüz altmış yedi yıllarında şiddetli depremler olmuştur. Geçmişteki tarihlere bakıldığında otuz senede bir bu bölgede büyük depremler olmaktadır. doksan dokuz depreminden sonra belirtili periyotlar ve çeşitli büyük depremlerin beklenmesi bu fay hattının karakteristik özelliğinden kaynaklanmaktadır. Yani İstanbul depremi kabaca. Hmm, kamerayı şöyle birazcık daha kendime çevireyim. Heh. Hmm. Depremin bu kadar çok can kaybına yol açmasının sebebi olarak kaçak yapılar, standarda uygun olmayan binalar, uygun olmayan gevşek zeminde yapım, yapılaşma ve daha ucuza mal etmek için malzemeden çalan müteahhitler gösterilmektedir. Depremden sonra zorunlu deprem sigortası gibi bir takım düzenlemeler getirilmiştir. Zorunlu deprem sigortası, deprem vergisi falan onlar sonradan getirilmiş. Aslında bu okuduklarımı şey yaptığımızda Maraş depreminin eski hali gibi, yani tarih tekerrür mi? Tekerrür müydü? Tekerrüt müydü? Öyle bir kelime etmiş. Yani gene ucuza mal atmak için, ucuza mal etmek için çalan şerefsizler, kaçak yapılar, kontrol edilmemesi. Yani gene aynı olaylar olmuş. Büyüklüğü ve konumu şeyini okuyacağım. Deprem on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda saat sıfır üç sıfır iki kırk nokta yetmiş kuzey enlemi ve ile yirmi dokuz nokta doksan bir doğu boyutları arasında tarif ettiği bölgede İzmit'in on bir kilometre güneydoğusunda meydana gelmiştir. Depremin büyüklüğü çeşitli kuruluşlar tarafından değişik değerlere bildirilmiş ise moment şiddeti büyüklüğü yedi nokta dört, yüzey dalgası büyüklüğü yedi nokta yedi civarında değişmektedir. Yardım ekibi yollayan, ekibi değil ekibi <laughs> yollayan ülkeler toplam elli iki ülke, ülke yardım etmiştir. Almanya, Amerika, Azerbaycan, Bangladeş, Belçika, Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşik Krallık, Cezayir, Fas, Finlandiya, Fransa, Gürcistan, Irak, İsrail, İsveç, İsveç, İtalya, İzlanda, Japonya, Kıbrıs Rum kesimi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Macaristan, Malezya, Mısır, Pakistan, Rusya, Suudi Arabistan, Ürdün, Yunanistan ve Güney Kore yardım eden ülkelerden bazılarıdır. Ve hatta şöyle olmuş. O zamanki Dışişleri Bakanı ne, kimin de? Ermenistan'la Yunanistan'ın yardımını reddetmiş. Çok tepki çekmiş o da. Sonra Yunanistan yardımını almışız da Ermenistan gene alınmamış maalesef. Zaten o Ermenistan sınırı otuz beş yıl sonra açıldı. Bu deprem yüzünden. on yedi Ağustos depremi tüm dünyada büyük yankı uyandırmış. Birçok ülke ve uluslararası kuruluşa gerek acil yardım ekibi gerek de araç gereç ile tıbbi e, ve insani yardım malzemeleri bir saniye göndermiştir. Dönemin Sağlık Bakanı Osman Durmuş Yunanistan ve Ermenistan'ın yardımlarını kabul etmemesi. Dönemin Sağlık Bakanıymış pardon. Ee, etmemesi ülkede büyük tepki çekmiş. Durmuş'un istifası istenmiştir. Depremin ardından dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bill Clinton C L I N T O N eşi ve kızı ile birlikte İzmit'e gelerek Doğu Kışla'da bulunan çadır kenti ziyaret etmiştir. C L I N T O N diye yazılmış adamın adı. Bir Silton mu ne herhalde. Bunların da ne değişik isimleri var. Neyse. Hmm. Tarihçesini, marihçesini okudum. Yardım edenleri okudum. Hı. Şimdi davalar şöyle. Zaten demin de birkaçını okumuştum. Ee, dur, dur, dur. Can Göçer ve Zafer Coşkun, Veli Göçer'in oğluyla ortaklığı yakalanamadan, yakalanamadığı için haka <sighs> okuyamadım.
Oğluyla ortağı yakalanamadığı için haklarındaki dava zaman aşımından düşmüştür. Veli Göçer ise kırk sekiz ay ceza almıştır. Sakarya altı yüz doksan beş davadan beş kişiye ceza verilmiştir. Kocaeli altı yüz dava açılmadı. on iki kişi onar ay hapis cezası aldı. altısının cezası infaz edildi. altısı için süre istendi. Yalova yüz yetmiş üç dava açıldı. Hemen hemen tamamı sonuçlandı. Ceza aldığı bilinen tek isim Veli Göçer olup on üç ay on sekiz yıl dokuz ay hapse mahkum edildi. Rahşan affı ve zamanında zaman aşımından yararlanarak yedi buçuk yıl hapis yattıktan sonra tahliye oldu. Düzce yaklaşık iki yüz yirmi dava açıldı. Açıldığı sanılıyor. Yargılanmaların sonucunda hiç kimse cezaevine girmedi. Bu da zaten yani dediğim gibi bize müstahak olmasının sebebi. Adamları hapse atmamışız. Neyse. Bu eleştiri videosu değil. Düzce Ersoy Apart Düzce Ersoy Apartmanı otuz sekiz kişi öldü. Dava zaman aşımına uğradı. Düzce Ömür Hastanesi on bir kişi öldü. Dava zaman aşımına uğradı. Yalova Ceylan Kent sitesi doksan sekiz kişi öldü. İki sanığa verilen hapis cezaları ertelendi. Kocaeli Ubay Apartmanı elli sekiz kişi öldü. Müteahhitler hakkında verilen ceza ertelendi. Yüksek Yüksel sitesi üç yüz on altı kişi öldü. beş sanığa verilen çeşitli cezalar ertelendi. Yani ya ertelenmiş ya zaman aşımına uğramış. <sighs> Ne diyeyim ben? Deprem Depremden sonra yapım hatalarından çöken binaların müteahhitlerine yaklaşık iki bin yüz dava açılmış. Bu davaların bin sekiz yüzü kamuoyunda Rahşan affı olarak bilinen şartlı salıverme ve erteleme yazısı ile cezası sonuçlanmıştır. Mesela bir tane öyle gerizekalıyı saldılar şimdi neymiş? Yaşından dolayı mı ne salmışlar? E yaşından dolayı salma. O hapse tık onu, o hapishanede çürüsün gebersin o müteahhit. Neyse. Nerede kalmıştım? Geriye kalan üç yüz davanın yüz on kadarı ceza verilmiştir. Birçoğu ertelenmiştir. Bunun dışında kalan davalar ise on altı Şubat iki bin yedi tarihinde yedi buçuk yıl geciktikten sonra zaman aşımına uğramış veya düşmüştür. Bu zaman aşımı çok saçma bir şey bence. Yani millet, bu annemin telefonu bir de. Bu benim telefonum değil, yanlış anlaşılmasın. Benim telefonumla videoyu çekiyorum. <laughs> Yani millet zaten davaları falan kendi aleyhine olan bir davaysa uzattırıyor avukatına. O dava düşüyor, adam ceza meza almıyor. Yani bu davanın düşmesi çok salak saçma aptalca bir şey. Dava düşer mi ya? Adam adam öldürüyor atıyorum. Dava düşüyor. Şey mi olur ya salak salak? Ya müteahhit mesela yaş affı. Yaş affı nedir ya? Bir de şey oluyordu ya eskiden, o kaldırıldı Allah'tan. İyi hal. Adam gidiyor kravatla mravatla, kadını kesmiş şey kılıcıyla, katanayla. Gidiyor kravatla. İyi hal. Adam müebbet alması gerekirken iki yıl yatıyor çıkıyor. Neyse. Adalet konusunu başka bir videoya saklıyorum.
Ee, bugünlük bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım anlatıcı ve bilgi verici bir video olmuştur. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olup videoya like atmayı, bilgilendirmek için ve bana yardım olma, yardımcı olmak için paylaşmayı falan unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşürüz.